Ha?
Ali, aslında böyle devam edersen...
Hobi olarak koşabilirmişim ancak.
Evet Ali, böyle devam edersen hobi olarak koşabilirsin ancak.
Arkadaşlar, sırık!
Zeynep, dikkat et!
Aa!
Zeynep dikkat et, sırık!
Dikkat et!
Zeynep kaç! Sırık!
Ama nasıl oldu? Ben dalmışım galiba.
Bir şeyin yok değil mi Zeynep? Sana bağırmasaydım çok kötü olabilirdi.
Bana bir özür borcum vardı hatırlarsan. Ödemiş oldun.